Merhaba arkadaşlar, yeni bir Werewolf Online videosuyla daha beraberim. Bugün yeni bir ücretsiz eşyayı nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Yeni geldi bu eşya, hatta bugün geldi, öyle diyeyim. Şimdi hemen oyuna geçelim. Mesela hızlı oyuna girdim bir tane. Oyunumuz başlasın. Chat'e bir şey yazacağız ve bir eşya kazanacağız. Bakalım, umarım target yemeyiz. Kostümü çıkarsaydım keşke ve alfaymışız, güzel. En azından target yiyip direkt ölmeyeceğiz. Tabi seri katil bıçaklamazsa. Bakın, chat'e yazmamız gereken Happy New Year. Mutlu yeni yıllar. Çin yeni yılından dolayı böyle bir etkinlik düzenlemişler. Şimdi gündüz zamanı olsun. Mesajımızı yollayacağız. Ölüyken sayılmaz. Gece zamanı sayılmaz. Oyun başlamamışken sayılmaz. Mutlaka oyun başlamışken gündüz zamanı olması gerekiyor. Tamam, ölmedik de. Şimdi hemen mesajımızı yolluyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi yolladığımız gibi mesajımızın yanında bir kalp çıktı. Bu kalbi ben atmamıştım. Eğer bu kalp gelmişse eşyanız envanterinize gelmiştir demektir. Oyun bitince envanterimizi kontrol edeceğiz ve eşyayı göreceğiz. Oyunumuz bitti ve hemen envanterime geçtim. Ön planlar bölümümüzde geçtiğinizde gördüğünüz gibi eşyanın kenarı parlıyor zaten. Bu inekli Çin şeyini kazandık. Bu yazıyı yazdıktan sonra böyle bir ön plan. Bunu herkes alabilir ücretsiz bir şekilde. Herhangi bir kostüm vesaire gerekmiyor. Dediğim gibi yeni geldi. Yazarak direkt alabilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.